Oh. Dayı sen miydin ya? Oh. Ödüm koptu. Dayı dondum ben burada.
Cehennemde ısınırsın.
Öyle olur muhtemelen. Ama beni oraya postalayacak kişi sen olmazsın. Öyle değil mi?
Yarın sabah erkenden buradan çıkacaksın. İskeleye gideceksin. Orada motorla seni karşılayacaklar. Onlarla birlikte Yunanistan'a doğru yola çıkacaksın, anlaşıldı mı?
Eyvallah dayı.
Seni bir daha hiç görmek istemiyorum Cüneyt. Adını bile duymak istemiyorum. Hı?
Meraklısı değilim. Meraklısı değilim. Ben buradan canımı kurtarayım. Tek derdim o. Dayı. Dayı be. Dayı ben çok üşüdüm. Bir battaniye, bir ekmek arası bir şey ne olur.
Kurşun var. Yer misin?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.